Yılın Tarımsal Biyoteknoloji Markası Ödülü Supersol ödülünü almak üzere Yönetim Kurulu Başkanı Rafael de Toledo'yu alkışlarla davet ediyoruz efendim.
Şöyle vereyim ben. İnsanların daha sağlıklı gıdaya ulaşabilmesi vizyonuyla 2014 yılında Sakarya'da organik gübre üretimiyle çalışmalarına başlayan Supersol, 2017 yılında İzmir'de hayata geçirdiği son teknoloji tesisleriyle sektöründeki konumunu daha da güçlendirdi. Tebrik ediyoruz efendim. Buyurun.
Rafael.
Rafael Bey adını alıyorum bu ödülü.
Ha öyle mi? Kendisinin adını alıyorsunuz.
Evet. Eralp Polat ismim.
Ama bir Güney Amerika böyle bir şeyiniz de var. Benziyorsunuz da.
Aksanlı bir şey bekledik değil mi?
Evet.
Mikrofon alın şöyle. <laughs>
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Öncelikle Strong Medya, Film Medya'ya teşekkür ediyoruz bize bu ödülü layık gördükleri için. Daha sonra da şirket kurucu ortağımız Rafael de Toledo, ortaklarımız Necdet Baysan ve Barış Topay adına Türkiye'ye, Türk tarımına, Türk çiftçisine, gelecek nesillere daha iyi topraklar, daha iyi ürünler, daha sağlıklı bir nesil bırakmak adına bu yatırımı yaptıkları için çok teşekkür ediyorum. Bu ödülü onlar adına alıyorum.
Eyvallah.
Harikasınız. Tebrik ediyoruz efendim.
Rafael Bey'e de lütfen selamlarımızı iletin. Bir hatıra fotoğraf alalım.